Evet sevgili Zula severler, videoma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Evet sevgili Zula severler, uzun zamandır Jack Frost hesabına giriş yapmamıştım. Jack Frost hesabına giriş yaptım ve hesapta gördüğünüz gibi bir <laughs> yok yani. Her şeyin süresi bitmiş. yirmi altı K'da Z P'miz var. Bu hesaba şimdi biraz ölüm maçı kasacağım, materyal kasacağım ve karambite artı beş basmaya çalışacağım. Umarım bu hedefimizi gerçekleştiririz. Hesabımız gelişir. Biliyorsunuz ki bu hesabı belli bir aboneye ulaştığımızda içinizden birine vereceğim. Evet, o zaman şöyle bir videoya geçmeden önce şöyle bir videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. O zaman dilerseniz videomuza geçelim. Şöyle bir materyal kasalım. Karambitimizi artı beşlemeye çalışalım. Hadi bakalım. Okay, let's go. Evet chat, hesapta hiçbir silah olmadığı için biraz A K S oynayacağım. Şöyle ucuzundan iki bin yirmi bir A K S'sinden oynayacağım. Hani yansa bile kötü silah çıkıyor, en azından onu kullanırız. M dört A bir'le çünkü olmuyor derken karambit geldi. Güzel, artı dörttü. Ödül alıyorum kardeşim. Hemen aldım. Silah setleri hemen otomatik yerleşti. Bıçağımız var. Şöyle bir güzel de bir silah gelirse iyi olur. En azından M dört A bir'den iyi bir silah gelsin. Pay Pay iki bin geldi. Tekrar deneyelim. Hadi ama. Hadi güzel bir şey ver Zula. Güzel bir silah ver. Oğlum güzel bir silah ver diyorum. Kesin tek atacağım aga. Tek atacağım ya. Kurtuluşu yok. Kurtuluşu yok chat. Evet, tek attım şu anda. Pay to win Zula'mızda bugün güzel bir silah çıkarmaya çalışıyoruz. beş bin X P ödülü ve al ve ayrıl diyorum. beş bin X P kastım chat. Nasıl olsa hesabı geliştiriyoruz ya, o yüzden mecbur aldım. Evet, Pay Pay da yansın. Yanmaya devam et Pay Pay. Sen yanmaya devam et. Sen yandıkça süren artsın senin. Hadi bakalım. A W P verdi ya. Teşekkürler ya. Sonuncuyu da oynayalım. Taarruz da gelse güzel olur ya. Şurada A U G'da gözüm var ama. A W P geldi. Belki taarruz gelir. F N F L Pro falan. İkili bomba alınır aslında ama ikili bombaya çok ihtiyacımız yok. Artısı yok nasıl olsa. Son aşamaya geldik. Bir kar doksan sekiz verirsem var ya. Teşekkürler Zula. yirmi altı K harcadık ve bir haftalık A U G A üçümüz olmuş oldu. Normalde A U G'un fiyatını biliyorsunuz. A U G'u da bayağıdır kullanmıyorduk. otuz birinci seviyeye ulaşmamız gerekiyor ki A U G A üç niye otuz bire koymuşlarsa artık A U G A üçü onu da anlamış değilim.
Anahtarımızı da takalım yeğenim. Hadi bakalım. Şöyle ortaya karışık bir şey yapmış olduk. A K S ile hesabı güzel hale getirdik. Şimdi de biraz Z P kasma, materyal kasma ve karambiti de artı beş yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım, bize kolay gelsin. Size de iyi seyirler yeğenim. Hadi bakalım. Okay, let's go. Evet chat, yirmi dört level olduk. Şöyle istatistik sıfırlama ve kasaları verdi. Şöyle bakalım. İstatistik sıfırlamamız da var artık. Bir hayırlı olsun alalım. yirmi dört level olduk ancak ve lakin oyundan çık gir yapmamız gerekiyor. Bug'da kalıyor. Z P'mde mesela burada bin iki yüz yirmi yedi gözüküyor. Oyundan çık gir yapmadan Z P'lerini göstermiyor. Bir çık gir yapalım chat. Evet chat, gördüğünüz gibi iki bin beş yüz doksan üç Z P'miz oldu ve yirmi dört levelde ulaştığımızı burada gösteriyor, güncelledi. Yani umarım Zula bu hatayı da düzeltmiş olur. Hazır bu videodayken de bunu da göstermiş olduk. Kısa bir ara vermiştim. Şimdi kaç tane kasa birikmiş ona bakalım. Bir tane vezir kasası, iki tane Fatih kasası, dört tane padişah kasası ve yedişer adet de kazanan rekabet kasalarından geldi. Ve kasmaya devam ediyoruz. Bu arada deste olarak da bir tane platin deste ve gümüş deste de kazanmışım. Devam edelim. yirmi dört levele ulaştık. Toplamda yüz otuz bir maç yapmışız. Ve on K'da Z P'miz oldu. Şu kasaları da zaten biriktirmiştik, gördünüz. Şöyle bir açmış olsam demirleri en az beş yüz demir çıkmış olacak. Bize bin beş yüz demir lazım ve bizde şu anda hali hazırda sekiz yüz otuz demir var. O zaman önce materyalleri açalım. elli demir çıktı. Umarım fazla çıkar. elli çıkıyor hep. Lan oğlum niye elli çıkıyorsun hep? Allah Allah, hala elli çıkıyor lan. Bug'a mı girdi? Ne oldu lan bu? Aha beş yüz demir çıktı lan. Çok iyi be. beş yüz demir çıkması çok iyi oldu. elli demir, elli demir. Aha yüz demir. Güzel oldu. Kasaları açmadan bile, e, yeterse çok iyi olur ya. Kobaltları da açalım. Biliyorsunuz ki hedefimiz karambite artı beş basmak, hem de tek seferde. Umarım basabiliriz. Bu hesap belli bir abone sayısına ulaştığında sizlerden birinin olacak. on bin abonede de bir hesap veriyoruz. Bunu zaten biliyorsunuz. Videoları takip edenler zaten biliyor. Açalım kasaları, seri seri açalım. Bu bilgileri de verdiğimize göre şu kasaları seri bir şekilde açmaya devam edelim. beş titanyum, beş titanyum veriyor ya. Lan bir de fazla ver lan.
Lan şöyle bir yirmi yirmi beş ver. on verdi. Krom önemli. Krom gerçekten önemli. on on veriyor. Fazla vermesi gerekiyor. Hala on verdi. Hala on veriyor. elli verdi. Güzel. yirmi beş verdi. Güzel. on. on. Yüksek ver. Yüksek ver lan. on verdi. Evet chat. Şunları bir açalım. Bakalım ne kadar demirimiz falan birikmiş olacak. Kasaları da açalım. Vezir kasasını açıyorum. iki bin zula parası. iki bin daha çıktı. Padişahı açalım. yedi tane birikmiş. dört bin X P. beş bin X P çıktı ve level atladık. yirmi beş level olduk. Açalım. iki bin X P daha geldi. yedi bin beş yüz zula parası. beş bin zula parası. altı bin beş yüz ve üç bin de X P geldi. Fatih kasası üç tane var. beş bin X P geldi. on bin zula parası ve on beş bin zula parası çıkmış oldu. Şu anda hesabımız yirmi beş levele de ulaştı chat. Biliyorsunuz hesaba hiç para yatırmadık. iki tane de üç tane destemiz var. O desteleri de açalım. Platin deste. Her zaman oyun kasa vermiyor. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Öncesinde söyleyelim de ondan sonra sıkıntı olmasın. Evet, karambitimiz burada chat. Şunların hepsini kullanacağım. Kullan. Tamam. Geçti galiba. Geçti chat. Geçti ya. Kesinlikle geçti ya. Artı beş oldu be. Artı beş oldu. İlk seferde bastık chat. İlk seferde karambitimizi de artı beşe bastık. Evet, artık bıçak sıkıntımız yok. Karambiti direkt bir haftalık alsa mıydım? Evet, on bin X P çıktı. Bunu kesinlikle alıyoruz chat. Çünkü levele ihtiyacımız var. Aldım. Belki de level atladım derken level atladık. Levelimiz de yirmi altı oldu. Bir kere daha oynayalım. Karambit çıkmazsa direkt haftalık olarak satın almayı düşünüyorum. Bir günlük Elena. Geçelim bunu. üç günlük olsaydı alacaktım bu arada. Evet, U T S verdi. Karambit'i şöyle bir alalım. on sekiz K da istiyor ya. Aldım neyse, bir haftalık aldım chat. En önemlilerini alacağım. Öncelikle şu hızlı çıkartmayı kesinlikle almam gerekiyor. Kesinlikle. Bunu alacağım. Bir de hızlı doldurma alacağım. Hızlı doldurma da önemli biliyorsunuz. Yavaş yavaş yarım saat, yetmiş beş saatte şarjörü çıkar. İçini üfle. Tak. Zaten bir saat geçiyor öyle.
Hedefimize ulaştık. Biriken paraları düzgün bir şekilde harcadığımızı düşünüyorum. Karambit aldık. Ekstraları aldık. yirmi altı levele de ulaştık. Bazı silahların seviyeleri yüksek olduğu için level atlamamız da önemli. Evet, hesap günden güne gelişecek. Bu hesabın rekabetçi videoları da gelecek. Kaçırmayın. Destekleyin beni. Videom hoşunuza gittiyse, kanalımda ilginizi çektiyse videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.